Çalış aslan çalış. Çalışanın elması kızarır.
Annenden mi duyuyorsun sen bu lafları?
Aşkım. Geç aşkım otur şöyle.
Aşkım, sen haklıymışsın. Bu kelebek sinsinin tekiymiş.
Bir şey mi dedi sana?
Ay yok be, ne diyebilir ki? Kaba bir şey. Ya mafyacılık oynuyorlarmış Bodrum'da, ortaya çıktı. Bir daha konuşmayacağım onunla. Seni kırdığım için de özür dilerim.
Ne haber ya?
Sen kimsin?
Cenk'in arkadaşıyım, tanımadın mı? Cemil ben.
Aa evet. Ben de Cenk'e ulaşmaya çalışıyorum sabahtan beri. Yanlış mı almışım ne? Yok öyle bir numara diyor.
Olur mu öyle bir numara yok ya? Götürürüm ben seni.
Gerçekten mi?
Bugün gitmesen olmaz mı? Ya tam alıştım burada olmana. Şimdi ben ne yapacağım sensiz?
E haftaya bir daha gelirim sevgilim.
Ya bu aşk var ya on numara. Bayılıyorum size ya. Yuh.
Bir şey daha içer misin sevgilim?
Aa benim yeni sevgilim gelmiş, bir onu bakayım. Aşkım gel biz seninle gezelim.
Karnın aç mı?
Ne oluyor ya?
Gelsene.
Cenk! Ya, ya bıraksana!
Gel.
Sana sesleniyor.
Cenk!
Gelsene buraya. Ya kızım gelsene.
Ya Cenk! Ya bırak!
Gelsene kızım buraya.
Ben tanımıyorum vallahi.
Cenk hani annenle konuşacaktın, benim vokalisti yapacaktın. Arıyorum, numaran yanlış.
Kim bu be? Kimsin sen?
Cenk kim bu kız?
Su ben canım, sevgilisiyim.
Ne?
Ya Su dinle beni. Ben tanımıyorum o kızı yemin ederim ya.
Cenk defol git!
Ya Su! Senin için bin kilometre yol geldim ben. Niye başka kızla aldatayım seni?
Bin kilometre geber Cenk, bırak beni ya!
Su! Su dinler misin lütfen? Su! Su! Su.
Alo.
Kızım anahtarın tomarını almışsın. Su deposuna giremiyorum. Neredesin?
Bağırma bana.
Neredim ya? Sen neredesin? Niye ağlıyorsun?
Kolejdeyim.
Kızım birine mi yakalandın? Alo.
Yok.
Bekle beni orada, hemen geliyorum. Bekle. Neredesin be kızım ya?
Kelebek!
Ne oluyor lan?
Ulan adi herif, Su öğrenirse ağzını kırarım demedim mi?
Kelebek!
Elini sürersen kovdururum seni.
Durun! Dur bekle! Ateş!
Sana ne oluyor?
Üç kişi bir adamı döver mi lan?
Üç kişi iki kişiyi dövsek oluyor mu?
Uzay bas git, zaten gıcığım sana.
Uzay!
Ulan Alara'ya dua et. Alara'ya dua et.
Hadi.
Aç! Aç!
Ne oldu? Sattı mı arkadaşınız sizi? Gelin gelin konuşacağız gelin. Sen ne giriyorsun oraya?
Senin kafanı benden başkası kıramaz.
Ulan ne ergüvenlermiş arkadaş. Beldede huzur bırakmadınız.
Ne yaptım lan ben şimdi?
Sen geliyor musun?
Bir yerine bir şey oldu mu?
Ya bana ne olur Alara? Yok bir şey.
Sana Uzay'ı dövecek bahane lazımdı zaten.
Dövmedim ki.
Aferin, iyi yaptın. İnşallah bir dahaki sefere.
Ya sen niye bana kızıyorsun ya? Ha, ben mi başlattım kavgayı? Bıraksaydım da kırsalar mıydı gerizekalının kafasını?
İyi yaptın Ateş. Kavga neyi hallediyorsa.
Ne yüzle geldin buraya ya?
Su beni bir dinle.
Ne dinleyeceğim seni Cenk? Çekil şuradan.
Su beni dinlemek zorundasın.
Ne var ya? Her şey ortada işte, aldatmışsın beni. Git buradan.
Bak bir saat sonra dönüyorum İstanbul'a.
Cehennemin dibine git.
Tamam. Al şunu bir izle, beni bir dinle. Ondan sonra hala git diyorsan tamam gideceğim ve bir daha da beni görmeyeceksin.
Ne bu?
Kafenin güvenlik kamerası kayıtları.
Ne yani bu?
Nasıl ne yani? Bu kızın kimin kamyonetinden indiğini görmüyor musun?
Kimin?
Senin kelebeğin.
Ne alaka?
Nasıl ne alaka? Kızı o tutmuş, kafeye getirmiş, kendi bırakmış işte.
Üf, saçma sapan bir şey bu, inanmıyorum. Al şunu.
Ya ne demek inanmıyorum, görmüyor musun? Kızı getiriyor, kafeye bırakıyor. Ayrıca ben ne tanırım bunu Su? Varotik kızın teki.
Uzayın ağzıyla konuşma benimle. Ne biçim laf o?
Ya tamam neyse ne. Sonuç olarak ben bu kızı hayatımda bir kere daha görmedim. Bak büyük bir hata yapıyorsun. Ya kelebeğin oyunu bu, görmüyor musun gerçekten?
Niye böyle bir şey yapıyor bize?
Oldu, güzel günlerimiz de oldu.
Ha, oldu, oldu. Yıldız gidivermeden önce.
Ya arkadaş bayılın abartma ya.
Yalan mı lan? Oğlum, herkes hayatına baktı. Evini, düzenini, ailesini kurdu. Sen ne yaptın? Böyle geçmişi bekleyip durun zangoç gibi.
Ya başka iş vardı da biz mi yapmadık?
Baktın mı kafanı kaldırıp? Dünyada neler olup duru dedin mi? Bak şu Bodrum'a. yirmi yılda neler değişti. Süngercilerin tatil köyü oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.